Arkadaşlar herkese selamlar. Shiba'nın 1 sent yolculuğunu, hatta 1 dolar yolculuğunu rakamsal olarak sizlere şimdi göstermeye çalışacağım. Bu rakamlar arkadaşlar yakımlar olmadan oluşabilecek matematiksel rakamlardır. Shiba'nın şu anki matematiksel durumu, yani şu anki fiyatı 0,0000082. Önümüzde 5 tane sıfır var. Piyasa değerimiz yaklaşık 3 milyar 250 milyon dolar piyasa değerimiz var. Dolaşımdaki arzımız 394 trilyon 796 milyar olarak şu anda hala durmaktadır. Bu dolaşımdaki arzı hiç yakımların olmadığını varsayarak Shiba'nın bir sonraki hamlesini göreceğiz. Shiba eğer ki 0,0000253'e ulaşırsa 3 kat artmış olur ve piyasa değerimiz yaklaşık 10 milyar dolar olur. Bu 10 milyar dolar şu anda bizi Coin Market'te yaklaşık 20. sıraya çıkartmaya hazırdır. Şu anda Coin Market'teki sıralamamız 42. sırada. Devam ediyoruz. Shiba'nın fiyatı eğer ki eski pump yaptığı zamanı geçip 0,0000506'ya ulaşırsa 7 kat yapıyoruz ve piyasa değerimiz yaklaşık 20 milyar dolar oluyor arkadaşlar. Bu da Solana kriptosunun şu anki fiyatına ortalama olarak yaklaşıyor ve bizi Coin Market'te 10. sıraya kadar çıkartıyor. Peki Dogecoin'in şu andaki fiyatına ulaşırsak, şu andaki piyasa değerine ulaşırsak, yani 42 milyar dolar seviyesine gelirsek Shiba'mızın fiyatı 0,000106 olur. Şu anki durumumuzdan 2 tane sıfır atmış oluruz ve 14 kat yapmış oluruz. Yani şu anda cebinizde 1000 dolar varsa bu piyasa değerimiz Dogecoin'in fiyatına ulaştığında 14.000 dolar olur anlamına geliyor. Peki devam edelim. Shiba'mız ADA'nın, yani Ethereum'dan sonra 3. sırada olan Cardano'nun fiyatına gelirse, Cardano'nun piyasa değerine yani 80 milyar dolara ulaşırsa geleceğimiz fiyat arkadaşlar 0,000202 rakamıdır ki bu da Shiba'ya 25x yaptırır. Yani şu anda 1000 dolarınız varsa bu piyasa değerine ulaştığımız zaman 25.000 dolar paramız olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki Shiba Ethereum'un fiyatına ulaşırsa, piyasa değerine ulaşırsa, yani 380 milyar dolar piyasa değerimiz olursa ulaşacağımız rakam 0,000962'dir ve bu bize 125 kat yaptırır arkadaşlar.
Şu anda bu dolaşımdaki arzımızla 380 milyar dolar gibi Ethereum'un piyasa değerine ulaşırsak yapacağımız miktar budur. Üçüncü sıfırı yine atamıyoruz arkadaşlar. Peki Shiba'mız 1 sent olursa piyasa değerimizin 4 trilyon dolar olması gerekiyor. Bu da şu andaki kripto piyasasının toplam değerinin iki katı yapmış oluyor. Ve bu bizi 1 sent olduğumuzda yaklaşık 1330x yaptırıyor arkadaşlar. Yani şu anda 1 dolarınız varsa 4 trilyon dolar piyasa değerine ulaşabilirsek, umarım o günler görünür ama şu anda çok zor görünüyor. Shiba açısından çok zor görünüyor. Bu dolaşımdaki arzla arkadaşlar, bu arada bunun altını özellikle çiziyorum. 1 sent olduğumuzda piyasa değerimizin 4 trilyon dolar olması gerekiyor ve 1 dolarınız yaklaşık 1330 dolar oluyor arkadaşlar. Peki devam edelim ve finalimiz 1 dolar. Shiba 1 dolar olduğunda piyasa değerimizin 394 trilyon dolar olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir para şu anda dünyada yok. O yüzden şu anki dolaşımdaki arzla 1 dolar hedefleri o yüzden imkansızdır. Peki diyelim ki oldu ve yakımlar gerçekleşti. 1 dolara bir şekilde ulaştık. O zaman arkadaşlar 1 dolarınız Shiba'nın 131.330 dolar olur arkadaşlar. 1 dolarınız. Diyelim ki 10 dolarınız var. Bu da şu anda 10 dolarlık Shiba aldıysanız Shiba 1 dolara ulaştığı zaman o da 1 milyon 313 bin kat demektir. Bu da sizi haliyle çok zengin etmeye yeterli bir fiyattır. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Shiba'nın matematiksel işlemleri olarak bu kadar elimden geldi. Kusuruma bakmayın ama rakamlar %99 net doğru rakamlardır. Umarım dolaşımdaki arzımız en yakın zamanda yakımların vesilesiyle düşmeye başlar ve hepimiz istediğimiz pumpları yapabiliriz. Fakat bizim şu anda en fazla önceliğimiz, birinci önceliğimiz arkadaşlar şu anda tabelada görmüş olduğunuz Dogecoin'in şu anki miktarıdır, piyasa değeridir. Dogecoin şu anda 42 milyar dolar değerinde. Shiba'nın Doge Killer olmasının sebebi Doge'un piyasa değeri olarak üstüne çıkmayı hedeflemesidir. Meme tokenlerin arasında birinci sıraya çıkması hedefidir. Bu köpek kriptolarında birinci sıraya çıkması hedefidir. O da arkadaşlar bize 14 kat yaptırır şu anki durumumuza göre ve bu 0,000106 hedefidir arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Şibacılara kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bol kazançlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.